Beyaz Futbol YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Zafer Şener abimizle beraberiz. Zafer Şener abimiz, namı değer yüz kırk üç Zafer. Abi yine müsaadenle söylüyorum bunu çünkü yüz kırk üç Zafer demeyince diyorlar ki niye demiyorsun Zafer abiye yüz kırk?
Anneme kızıyorum biliyor musun? Keşke götürmeseydi beni oraya. Başımıza iş aldık vallahi billahi. Keşke götürmeseydi.
Memnun değil misin abi yüz kırk üç Zafer?
Abi değilim ya.
Vallahi.
Vallahi değilim. Çünkü neden ya? Bak geçen gün de söyledim. Ya benim lakabım olsa canım, biz okul hayatımızda, gençliğimizde herkesin bir lakabı vardır.
Aha.
Mesela benim bir cebir hocam vardı. Adı Kel Orhan'dı. Hoşumuza giderdi. O, o da bilirdi. Ama benim böyle bir şey yok. Bana bu yakıştırma. Şimdi ben Ahmet Biki, Çakar'a Bikini Son desem hoşuna gider mi?
Gitmez.
Değil mi? Benim takmış olduğum bir lakap çünkü Bikini Son ona. Gider mi abi? Onu, onun için söylüyorum. Yoksa bunu bir kompleks falan yapmıyorum ama böyle bir şey yok ya.
Anladım, tamam. Anladım. Tamam, peki. Zafer abi, ee, biliyorsun hafta içerisinde bir Göztepe Altay maçı oynandı. Orada bir sıkıntılar oldu. Sevindirici mi desem, üzüntü, üzüntü, üzüntü verici bir şey mi desem. Çünkü şundan dolayı bir yanda yaralanan bir taraftar var. Şu anda hala hastanede, gözetim altında. Kaleci taburcu oldu. Allah'a şükürler olsun, durumu iyi. Ee, o holigan sahanın içine girip kaleciyi arkadan vuran tutuklandı. Adam öldürmeye tam teşebbüsten tutuklandı. Yani öyle sıkıntılı bir durum ki ben futbol sahalarında son zamanlarda böyle haince arkadan gelip hiçbir şeyden habersiz bir kaleciye vurmak, yani kim olursa olsun kaleci, oyuncu, yani bu bir kere insanlığa sığmaz. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Çok geç. Bak hani tutuklandı, adam öldürmeye tam teşebbüsten dedin ya, çok geç. Şöyle biraz geriye gidelim abi. Biz ülke olarak önlem almasını bilmiyoruz abi.
Hı hı.
Bak önlem almasını bilmiyoruz. Bu T altmışlı yetmişli yıllardan beri böyle bu. bin dokuz yüz seksen beş meşhur, meşhur Heysel olayı.
Sağ ol.
Juventus Liverpool.
Sağ ol ablacığım.
Onlarca insan öldü, değil mi?
Aha. Teşekkür ederim ablacığım.
UEFA İngiltere Federasyonu'na, bütün takımlarına ama Liverpool'a değil sadece, üç sene üç sene Avrupa'ya katılamama cezası verdi.
Hı hı. Hı hı.
Abi İngiliz Başbakanı ne dedi? Biz hayvanız, hayvan dedi. üç sene yetmez, beş sene dedi.
Evet, hatırlıyorum. Evet. Doğru.
beş sene gitmediler Avrupa kupalarına. Ve dünyanın en büyük holiganları İngilizlerden çıkar biliyorsun.
Hı hı.
Eskiye git, statlar mı yanmadı, insan neyse.
Biz Leeds United maçına gidiyoruz buradan. iki sıfırın rövanşında burada iki İngiliz öldürülmüştü biliyorsun.
Hı hı, evet.
Gerçekten herkes korkuyor. Ya şimdi bize ne yaparlar orada? İngiltere'de, statta.
İki insan ölmüş.
Tabii ve o stadın içinde gitmişindir çekime. Hı. Şöyle elini uzat, futbolcunun saçını tutabiliyorsun.
Çok yakın, evet.
Tabii. Abi o iki tane ölen İngiliz'in sandalyesine iki tane çiçek konmuş. O kadar. Takım sahaya çıktı, özel korumalarla gitti Galatasaray. Ya birinizde gık deyin. Birinizde bir şey atın. Ve korumalar stadın içinde altmış yaşında emekli kadınlar. O kadınlara gık diyemezsin abi. Şöyle ayağa kalk. Bir kere ikaz eder. İki izah, üçüncüde hemen arkadan ters kelepçe. Stadın altında spor mahkemesi var. Orada hemen yargılanır, cezan kesilir. Şimdi gelelim. Buraya doğru gelelim. Abi Trabzon'da adam atladı. Geldi hakemi yerle bir etti.
Arkadan vurdu o da, evet.
Evet. Peki ne oldu? Karakoldan çıkarken kapıda bekleyen topluluk Türkiye seninle gurur duyuyor diye alkışlarla aldılar.
Alkışladılar. Ben de oradaydım, biliyorum.
Çekmişindir. Şeye gel. Bak ta eskiye git. Gökmen. Gökmen Özdenak. Bolu'da şeylere tırmandı. Tel örgülere tırmandı bilmem ne.
Tel örgülere biliyorum.
İdarecilerimiz gitti aldı. Biz de ülkede bunu işte Beşiktaş Ankara Gücü maçında. Ne oldu o holigan? Atladı hakeme, uçarak tekme attı.
Hiçbir şey olmadı.
Josef'e bir maç ceza geldi falan. Ne yapıyoruz biz biliyor musun? Yıllardır. Bu seyirciye karşı artık veli nimet mi diyoruz ne diyorsak gidiyoruz karakoldan alıyoruz. Bir de ondan resim çektiriyoruz. Şimdi bu olay ya yakalanmış çocuk. Yakalansa ne olur abi? İçeri alsa ne olur? Bu önünü kesileceğini mi zannediyorsun? Ben geçenler ne dedim? Yabancı hakemler yönetsin. Çok kanlı, bağırtılı, gürültülü, patırtılı, kavgalı bir Fener Galatasaray şampiyonluğuna doğru gidiyoruz. Biz önlem almasını bilmiyoruz. Eğer İngiltere gibi bir önlem alsaydık, bütün bu olaylar yapıldığı zaman bunu kökten böyle kesseydik bu işler olmazdı. Beşiktaş Olimpiyat Stadı'nda Galatasaray maçında on beş bin seyirci sahaya girdi abi. Ne oldu?
Evet, doğru.
Kaç? E biz sulu maçta attık binlerce suyu. Beş maç sahamız kapandı. Ne oldu abi? Önlem. Korkacak abi. Kulüp başkanı, kulüpler, seyirci korkacak kardeşim. Aklının ucundan bile geçirmeyecek. Bizde öyle değil ki. Bizde öyle değil. Onun için Sadece e, çocuğa çok sevindim. Kaleciye. Suçsuz günahsız gence çocuk.
Hiçbir şeyden haberi yok.
Ya böyle abi şöyle bir vurdun.
Sırtından vuruluyor.
Bu ikinci ne abi ya? Bu ikinci ne bu?
Nasıl bir acımasızlık değil mi?
Evet. Ama işte bu bunun sebebi bunun sebebi e, on yedi on sekiz yaşındaki çocuklarımıza biz sporu sevdirmedik.
İnsanlığı sevdirememişiz. İlk önce insan olması lazım.
Abi biz devrimcim çok haklısın o genelde de asıl şeyi sevdirdik biz. Takımımızın galibiyetini sevindir. Ne olursa olsun.
Kazanmalıyız.
Bitti. Bitti abi. Tebrik etme kültürü yok. Takdir etme kültürü yok. Yani diyeyim ki ben Fener'i beş sıfır yeneyim. Fener beni beş sıfır yensin. Karşılıklı muhakkak o galibiyete bir pislik atarız abi.
Peki araya gireceğim.
Gir abicim.
Seni sıkıştırıyorum.
Sıkıştır hayatım.
Fenerbahçe şampiyon oldu sahanda. Alkışlayacak mısın?
Bak tebrik ederim ama alkışlamam. Alkışlamam.
<laughs> İşte bu.
İşte alkışlamam.
İşte bu.
Alkışlamam.
İşte alkışlayacaksın.
Neden alkışlamam?
Zafer abi alkışlayacaksın. Sen başlatmalısın bunu. Bu alkışlayacaksın.
Se, o, o odada senin hatırın için senin yanında seni alkışlarım.
<laughs> Bak sen alkışlamıyorsun sen.
Bak bir şey bak bir şey söyleyeyim sana.
Ben seni bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya yakaladım. Bir dakika yakaladım. <laughs> Şimdi bunları anlatıyorsun çok güzel. Senin gibi kültürlü, dünya görmüş, dünya görüşüne güvendiğim bir abimiz örnek olması lazım. Alkışlaması lazım. Fenerbahçe şampiyon olsun alkışlaması lazım.
Bura yaralı.
Beşiktaş, ya abi bir yerden başlayacaksın.
Sor. Sor. Sor.
Niye?
Türkiye Cumhuriyeti'nin en kıymetli şeyi nedir? Bayrağımız, bayrağımız.
Bayrağımızdır.
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin en kıymetli şeyi bayrağı.
Atatürk'ümüzdür. Efendim? Bayrağıdır.
Galatasaray'ın
Bayrağıdır.
Fenerbahçe Bordo'yla oynarken Hüseyin ve Ra, ikisi de rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin.
Selçuk'un gollerinde ben eniştemden sarmaş dolaş yollarda, yerlerde yuvarlanıyorduk sevinçten.
Hı hı.
Çünkü o zaman bir takımımız Avrupa'ya gittiği zaman ülke olarak desteklerdik. Ne zaman ki Çavuşoğlu Limon dergisine Galatasaray bayrağını yırttı.
Çok yanlış. Çok büyük hata.
Eh işte o zaman bitti. O zaman bitti tabii.
Çok büyük hata.
Tabii.
Bayrak kutsaldır.
Bayrak yırtılır mı?
Evet.
Mustafa Kemal Atatürk İzmir'de kurtardığı zaman Yunan bayrağını ayağına seriyorlar. Bas, paşam basınız diye. Ne diyor?
Olmadı.
Kaldırın, bir ülkenin onurudur diyor. Şerefidir diyor.
Çok doğru.
Basmıyor. Şimdi işte alkışlamama nedenim o. Ama tebrik ederim. Karımı tebrik ederim. Babamı tebrik etmem rahmetli. Onun için bu alkış olayı Olmaz ama tebrik ederim.
Peki. Şimdi e, kötü tabii Türkiye'de kötü şeyler oluyor ama iyi şeyler de oluyor. Mesela bir basketbol maçı. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç Galatasaraylı taraftarlarla birlikte basketbol maçını izliyor. Ne kadar güzel görüntüler.
Tebrik ediyorum.
Trabzon'da Trabzonlu taraftarlarla izledi.
Tebrik ediyorum.
Demek ki eğer birazcık insanlar sana güvenirse,
Tebrik ediyorum. Bizim çocuklar da resim falan çektirmişler, imza almışlar.
resim çektirmemişler. Resim çektirmek için sıraya girmişler.
İmza almışlar. Heh, anlayıcı.
Bu çok önemli bir şey.
Valla ben harika bir şey.
Sen çektirir miydin peki? Oradasın, Ali Bey'i gördün.
Ya ne bileyim ya yirmi yaşında olsam çektirirdim ya.
Ya yirmi ne fark eder, bu resmi yaşım olur.
Belki. Ya şimdi kos, kos, koskoca altmış küsür yaşındaki adam kendinden on yaş küçük adama gideceğim senden resim çektirebilir miyim?
Ama Fenerbahçe öyle düşünmeyeceksin. Rakip
Abi Ali Koç benden çektirsin ya. yüz kırk üç Zafer diyorsunuz ya abi. <laughs> Ya Zafer Şener'den çek.
çektirir belki, görürse çektirir. Niye çektirmesin?
<laughs> Ama yani Ali Koç'a her zaman söylüyorum. O başkan seçildiği zaman da ben sevinmiştim. Fener'le Galatasaray arasında dostluk başlayacak diye ama yanıldım. Olmadı. O olmaz.
Olur belki. Olmaz mı diyorsun?
Neden olmaz? Bugün yazılmamış bir kural vardır Fener'de. Fener stadına kırmızı tişörtle gidebilir misin abi?
Gidersin, ben çok gördüm.
Ben hiç görmedim abi.
Yo ben çok, benim arkadaşım gitti.
Ben hiç görmedim. Ben hiç görmedim.
Benim kameraman arkadaşım gitti. Çok gördüm ben.
Ben hangi Fenerliyle konuştuysam bana söyledikleri bu.
E yok be abi, onlar o kadar, bence bak ön yargılı davranmamak lazım. Bunu sen,
Bak ön yargılı değil abi. Ön yargılı değil bu. Bak sen zannediyorsun, ben zannediyorum ki bütün Galatasaray camiası benim gibi düşünüyor. Sen de diyorsun ki abi bütün Fenerbahçe camiası. Hayır abi, neler var ya? Neler var abicim? Ben doksan dakika maç seyretmeyip arkası, arkası tribüne dönüp küfür eden adam biliyorum. Bu her kulüpte var. Ya niye geldin maça kardeşim? Arkan dönük. Maç burada oynanıyor. Burada doksan dakika Galatasaraylıysa Fener'e, Fener. Şimdi bunlar tepki uyandırıyor. Ha diyeceksin ki Galatasaray başkanı da yapmıştır, bilmem ne yapmıştır. Ama genelde Galatasaray başkanları gerçekten beni divan başkanı falan hep uyarır genel kurulda. Lütfen başka kulüp ve üyeleri için incitici, kırıcı laflar söylemeyiniz Sayın Şener derler. Ben söylerim, onlar söyletmez.
ben de o zaman bundan sonra sizi uyarayım. Uyarmak değil de Sayın Şener.
Uyar uyar. Sayın uyar ama ben hakaret etmem abi.
<laughs> ee, şimdi o maçta Galatasaray taraftarların Başkan Ali Koç'la resim çektirmesi, oradaki o ortam çok güzel. Trabzon'da da bu yaşandı. Ee, mesela orada ama Galatasaraylı basketbolcularla hoca arasında bir takım şeyler yaşandı. Onlar da keşke yaşanmasaydı. Umarız bundan sonra...
Galiba Gök, Göksen'le.
Evet, keşke bunlar yaşanmasaydı.
Göksen'in Göksen'le.
Bunlar güzel. Hep güzel şeylerden bahsedelim istiyoruz ama maalesef olmuyor. Şimdi gelelim e, futbola. Söylenti, konuşulan şu. Galatasaray e, bir tempo yakaladı. Beşiktaş ardından Başakşehir hızını almış gidiyordu. Ama bu ara Galatasaray'a çok kötü gelecek. Fener'e yarayacak, Beşiktaş'a yarayacak, Trabzon'a yarayacak, sakatlar düzelecek, bilmem falan filan. Sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Gerçekten Galatasaray hani bu hızla gitseydi Galatasaray için daha mı iyi olurdu? Yoksa takım biraz daha mı toparlanır? Bu konudaki düşünceniz nedir Sayın Zafer abi?
Şimdi ben oynanmamış maç için hayatım boyu ahkam kesmedim. Çünkü bunun o kadar çok ters örneğini yaşadık ki. beş sıfır altı tane atarız dedik, bir sıfır yenildik. İşte efendim beş yeriz dedik, iki bir yendik. Yani oynanmamış maçın yok bundan sonra Galatasaray aldı gitti diyemem. Ama Okan Buruk'a deselerdi ki kardeşim biz Dünya Kupası'na katılmıyoruz.
Hı hı.
Hocaları çağırıyoruz. Biz ligi kırk beş gün ertelemiyoruz. Kabul edenler ilk parmağı Okan kaldırırdı. Ertelenmesin diye. Çünkü dediğin gibi takım tam forma girmişti. İki tane çok büyük derbiyi iyi oynayarak kazanmıştık. Şimdi nasıl gelecekler o önemli işte.
Hı, nasıl dönecekler önemli.
Şimdi tabii çok önemli o. Bak mesela demin e, Abdülkerim programında Arda'nın dizinin döndü mü dediler.
Hı hı.
Bir şey oldu dedi Arda'nın.
Ufak bir e, sakatlık geçelim.
He, ha, gençtir atlatır geçmiş olsun ama bak işte bak hesapta olmayan bir iş.
Hı hı.
Şimdi atıyorum Icardi'ye bir şey oldu idmanda. Bilemezsin.
Değil mi?
Tabii e, Oliveira. Ha, Oliveira'ya gelince bana soruyorlar Zafer abi kim oynar yerine? Oliveira şimdi sakat ya kırk beş Fener maçına yetişiyor galiba. Ya ben hiç kimseye katılmıyorum abi. Onun yerine Mata oynar biliyor musun?
Juan Mata.
Zaten e, fizik gücü yavaş yavaş, eğer birazcık daha fizik gücü güçlensin. Çünkü inanılmaz klas bir adam. Bak hakikaten çok klas bir adam. Ben Mitchell değil. Mitchell çok iyi futbolcu. Çok beğeniyorum. Ama işte birini tercih edeceksin. Ben orada Mata oynasın isterim.
Juan Mata'yı istersin.
O, tabii kesinlikle.
Peki Zafer abi sence Galatasaray'ın bu ara transfer döneminde transfere ihtiyacı var mı? Yani yerli yabancı olsun ya da kadrosunu boşaltıp yabancıyı.
Abi Türkiye'den alacağın yerli hiçbir futbolcu yok.
Yok değil mi?
Benim alacağım iki futbolcu var. Ona da almam imkansız.
Hı hı.
Bir Crespo, iki Arda Güler.
İkisi de Fenerbahçe'de.
Bitti abi. Başka yok.
Türkiye'den başka transfer olmaz.
Yok abi kime? Şimdi bakıyorum işte çocukların da adlarını vermeyelim. Ayıp olur şimdi çocuklara. Sen biliyorsun yok şu sağ beki üst kulüp peşindeymiş. Ya yirmi sekiz yaşına gelmişsin abi. Siz göremediniz mi bugüne kadar da bu, bu kadar süper yıldızlı da? Yani ya ben Türkiye'de Türk futbolcu olarak ne santrafor görebiliyorum ne sağ bek ne sol. En iyileri bende. Fener'de, Beşiktaş'ta, Trabzon'da. Diğerlerinde yok abi böyle bir şey.
Peki ee, sence Galatasaray transfer yapacak mı yani gördüğün kadarıyla?
Heh, bak bu bunu iyi sordun.
Yabancı ister misin ya da gönderilsin şu yabancı gitsin onun yerine başka bir oyuncu alalım dediğin isim var mı?
İstiyorum sol bek Hollandalı Anholt, bir de şey Seferovic.
Onlara gerek yok diyorsun.
Bunlara gerek yok. Zaten alınmaları bile yanlış. Ama şeyi ilk sol beki almamızda kızmadım. Çünkü Hollanda milli takımının sol beki abi. Hı hı. Sol bekiydi. O çocuk olmadı yani. Ama Seferovic'i baştan beri karşıyım.
Ama bizim şöyle bir şey söyleyeyim. Her başkan öyledir de. Ya ben Sayın Dursun Özbek kadar ketum bir adam görmedim kardeşim. Bak eğer şimdi transfer yapacaksa var ya, sevgili eşinin haberi varsa adiyim.
Yok değil mi? Kimseye söyleme.
Yok abi, bir Erdem Timur biliyor, bir kendi biliyor abi. Ne adamlar sokuyoruz abi. Ne kimlere söylüyoruz. Ya başkan bir şey söyledim. Yok. Asla. Ha şunu da söyleyeyim. Diyelim ki bana başkan dedi ki Zafer, Devrim Zengi'yi transfer ediyoruz. Hı hı. Ben bunu buradan söylemem. Çünkü fiyatı üçgen otuz üç oluyor abi.
Söylemez. Tabii tabii.
He.
Yükseliyor fiyat çok yükseliyor.
Ama dediğim gibi bizim başkanın ağzından asla çıkmaz. Asla öğrenemezsin. Bak yönetim kurulunda transferden kim sorumluysa onlar bilir. Dördüncü, üçüncü şahıs bilemez abi. Bu kadar ketumlar.
Peki e, yabancı konusunda düşünceniz nedir Zafer abi?
Ya dünyanın en komedi işi abi.
Yabancı sınırlaması konusunda.
Bak en komedi işi. Bir de şu, hiçbir kulübü hedef almıyorum. Kişilerin güne göre, rüzgara göre demeç vermelerine çok kızıyorum. İşlerine geldiği zaman serbest olsun, işlerine gelmediği zaman yedi artı dört olsun. Abi bak yasak var ya yasak. Hı hı. Siyasette, sporda ve müzikte, sanatta yasak olmaz kardeşim. Bu üçüne yasak koyarsan üç dalda da geri gidersin. Siyasetçiysen kaybedersin. Hı hı. Sanat, sanatta bir adım ileri gidemezsin. Sporda da Katar'ı bile iki bir zor yenersin. Biz Katar'la oynadık, iki bir zor yendik. Bu kadar basit abi. Yasak olma. Ne yedi onda dördü ya? yedi nokta dört. Kardeşim sen kimse sana on dört tane yabancı al demiyor ki. on dört tane Türk tutman mecburiyeti. Sen üç tane yabancı al. iki tane ama şeyi kese, Arda Güler'i şimdi kim kesebilir? Hep ondan örnek veriyoruz. Kim kesebilir abi?
Hiç.
Kerem'i kim kesebiliyor abi bizde?
Kesemiyor.
Kötü olan kesildi ama değil mi? Hı hı. Bitti. Bunun yabancı alakası yok. Ya bu takımda bir ara Rashica yedek. Mitchell yedek. Değil mi? Yunus iyiydi. Orta sahada iyiydi. E şimdi abi iyi olan bu takımda oynar. Bunun yerlisi yabancısı yok abi.
Kaliteli futbolcu var.
Bitti abi. Niye Fener yabancı kaleci almıyor abi? Altay, Altay çok başarılı.
Çünkü kalecisi iyi. Evet.
Uğurcan çok başarılı. Bilmiyor mu Trabzon yabancı kaleci almayı? E bu e, Beşiktaş namağlup şeyden çıktı, gruptan çıktığı zaman Şampiyonlar Ligi'nde kaç yabancı ile oynuyordu?
dokuz yabancı.
E şimdi ne diyor Şenol Güneş ve Sayın Beşiktaş Başkanı?
yedi artı dört olsun diyor.
Rüzgar bu tarafa döndü şimdi. Olmaz.
Evet.
Benimki serbest abi, serbest.
Peki o zaman hazır mısın Zafer abi? Son dakika bir gelişme var, onu verelim Galatasaray'dan. Hazır mısın son dakika gelişmesi?
Söyle hayatım. Hazırım. İnşallah kötü bir şey değildir.
Wanda Nara ile Icardi yeniden ayrıldı.
Bir dakika, barıştılar mı?
Biz biz iki YouTube çekene kadar iki YouTube arası iki kere barışıp ayrıldılar. Son açıklama, son e, gelişme kendi sosyal medyalarından paylaştılar. Yeniden ayrılmışlar. E, yani biz bununla ilgileniyoruz şu anda gördüğün gibi.
Benim ilgilendiğim abi Ayrılık mı, beraberlik mi? Hangisi Icardi'ye iyi geliyorsa o olsun abi.
Ama onun tam tersi Icardi'de şu anda Icardi'de şu anda e, Icardi'de şu anda sahada antrenmanda inanılmaz. İnanılmazmış.
Başarılı.
Evet.
E, demek ki zaten abi o iyi bir profesyonel zaten. Sen de bilirsin. Onun hangi sebeplerden dolayı oynamadığını şeyde Messi Arjantin milli takımını aldırmadı onu.
Messi aldırmadı.
Kesinlikle aldırmadı. Şu bak benim favorim Arjantin İngiltere final oynar. İngiltere kazanır diyordum ben. Ama ben Arjantin'i bir gördüm. Arjantin'i bir gördüm. Yani al Messi'yi koy kenara. Yani sıradan bir takım olmuş abi.
Arjantin değil mi?
Evet. Ha ben hala İngiltere'nin final, çünkü ben Premier Lig'ci bir adamımdır. Hı hı. Ben İtalyan Ligi'nden sıkılırım. Fransız Ligi'nden sıkılırım. Benim tek seyrettiğim e, Almanya'da iki takım var zaten. Diğerlerini at geç kenara. Premier Lig'ci olduğum için ben hep İngiltere'yi bak sevdiğimden dolayı değil. Liginden dolayı ben İngiltere'yi final oynar ve kazanır diye düşünüyorum. Tabii yanılabilirim, o ayrı bir konu.
Peki Zafer abi, bir de sana son olarak Dünya Kupası'nda Costa Rica Almanya maçını bayan bir hakem, kadın bir hakem Fraport yönetecek. Türkiye'de de olsun mu sence? İster misin böyle?
Tabii ya. Abi bak şimdi şu ayrımcılıktan bıktık ya. Yıl kaç abi? bin dokuz yüz otuz değil abi. iki bin yirmi iki ya. Ya bizim kadınlarımız, sorunun cevabını vermeden önce unuttuğum bir şey söyleyeyim. Ben Amerika, İran maçında Amerika'yı tuttum biliyor musun? Neden Amerika'yı tuttum biliyor musun? Erkekler ağlasın, kadınların yüzü gülsün diye ya. İran'da yapılan o zulümden dolayı ben kadınlar, ya ne demek ya, bunun yeteneği vardır abi, yeteneğimiz var.
Anladım, anladım.
Kadınlarımızın, ya bütün kadınlar beni affetsinler, istisnaları kenara koyuyorum. Şoförlük hariç bütün konularda bizden iyiler abi. Bak bütün konularda bir şoför hariç. Ama iyi kullananlar var genelde. Her konuda bizden iyiler. Ne demek kadın hakem olur mu olmaz mı? Ya en azından belki biraz medeni olurlar abi. Seyirci medeni olur, küfür az eder, futbolcular daha doğru dürüst olurlar falan. Yani ben çok destekliyorum. Keşke olsa.
Keşke olsa diyorsun.
Keşke olsa. Keşke olsa.
Peki. Son olarak bir de Dünya Kupası'ndaki favorini söylemiştin daha önce.
İngiltere abi.
İngiltere hala aynı fikirde.
İngiltere. İngiltere inanılmaz Premier Lig'ciyim abi. Ben Championship'i seyrediyorum. Bundan o yirmi gün önce bir Luton Town maçı seyrettim. Var ya, yani yenecek takım yok ya o maçta. İki takımı da Türkiye'de yenecek takım yok.
Yok.
Ya bir kere her maç kırk bin elli bin abi. İkincilik ya.
Championship tabii.
Tabii. Olamaz böyle bir şey. Bir de benim ilave etmek istediğim bir şeyler var.
Hı hı.
Vaktimiz varsa.
Ha.
Şeye, Messi'ye Suudi Arabistan iki yüz yirmi beş bin euro teklif etmiş. İki buçuk seneliğine. Şimdi gazetelerde Galatasaray formalı, Fener formalı görüyoruz Ronaldo'yu. Messi mi dedim? Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo. İşte efendim Sayın Ali Koç isterse alır. Sayın Dursun Özbek. Abi bunlar hep palavra. Bak Fener, Galatasaray, Beşiktaş birleşecek. Onu alacaklar. O da yirmi milyon euroya gelecek. on üç maç bizde oynayacak. on üç maç Fener'de oynayacak. on üç maç Beşiktaş'ta oynayacak. Ancak Türkiye böyle gelebilir abi. Onu bir kere unutsunlar. Onu geç. Bir de sen unuttun. Sana söylemiştim ben. Rahmetlik abim Özhan Canaydın'a yapılan bir haksızlık var. Senelerdir.
Alkışlama muhabbeti.
Evet abi, bunu açıklamak istiyorum.
Hı hı.
Bak. Tevfik Fikret Salonu'nda bir seçimdeyiz. Eşlerimizle götürmüştük o gün. Özhan abi de dünyanın en kibar, en beyefendi, en klas adamıdır abi. Tam İstanbul beyefendisi. Yerinden kalktı, geldi. Eşlerimize hoş geldiniz efendim, nasılsınız, bir arzunuz var mı falan derken, sohbet ederken o arkadaşımın hanım arkadaşı Beşiktaşlıdır. Dedi ki ona, ya sayın başkanım dedi, Beşiktaşlı olarak size hayranım, sizi çok seviyorum. O da yani nasıl utanıyor biliyor musun o zaman? Şu Galatasaray'ın o meşhur maçta dedi, neden alkışladınız dedi, golleri dedi. Çocuklar dedi, bakın dedi, ben hasta oldum bu yüzden dedi. Size anlatayım dedi, Zafer'cim dedi. O gün dedi, ikinci golü yedik dedi. Şeref tribününde, şimdi o idarecinin ismini vermeyeyim, hem ayıp olur hem de söz hakkı doğar. Çok ağır küfürler etmeye başladı dedi. Yani biz şöyle yaptık, böyle yapıyoruz falan. Sayın Aziz Yıldırım geri döndü. Laflarına dikkat et. Yanımda Galatasaray'ın saygıdeğer başkanı var, derhal arkaya git demiş. Ben de o zaman teşekkür ederim başkan deyince dedi, kameralar çekti, ben golleri tebrik ediyormuşum gibi gözüktü. Asla böyle bir şey yok oğlum dedi. Asla dedi bak.
Ya üstelik edebilir de yani.
Tamam ama öyle bir şey yok. Ve adamı bir alışveriş merkezinde biliyorsun sardılar, etrafını çıkartmadılar. Yani bunu da söyleyeyim dedik, geçmiş.
Peki. Çok teşekkür ederim Zafer abi.
Ben teşekkür ederim.
Zafer abimiz de yorumlarınızı okuyor. Kendisi bana söyledi. Severek takip ediyor. Çok çok teşekkür ederiz ilginize, alakanıza. Zafer abi senin de ağzına sağlık. Çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.